Ayarlara giriyoruz. Hareket tuşlarını nasıl değiştireceğiz veya hareket tuşlarını geri getirme veya yok etme. Sistem ve güncellemeler. Sistem gezintisi ve 3 tuşla gezinti var. Mesela şu alttaki nedir işte kare, yuvarlak, oval ve üçgen şeklinde. Bu biraz daha pratik diğerlerine nazaran. Tek tuşla yaparsanız en alttakini. Hareketleri deneyin diyor. En üstteki de farklı bir fonksiyonu gösteriyor galiba. Ama hani daha kolay kullanım olan ortadaki 3 tuş. 3 tuşla gezintiyi tavsiye ederim sizlere. Huawei telefonlarda bu şekilde. Farklı markadaki telefonlarda farklı olabilir.